Arkadaşlar, bugün yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Roblox videosu çekiyoruz. Ben birazcık yaptım. Şu yanımdakinden de güçler çaldım arkadaşlar. Bu Elemental Tycoon arkadaşlar ismi. Böyle güçleri varmış şeytanın. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şöyle yeteneklerini alalım. Şurada alalım. Bakın arkadaşlar, hiper kılıç. Bekleyin ha. Gördünüz mü? Mükemmel bir şey değil mi arkadaşlar? Neyse şuradan paramızı da alalım. Ne oldu?
Video açayım.
Hı. Tamam. Bak bunu gir. Evet arkadaşlar, şöyle hiper kılıcım. Hiper kılıcım. Sonra şeytan kılıcım. Neyse. Şöyle yeteneği açıyorum. Follow, foto. Foton patlaması. Uf arkadaşlar, gördünüz mü? Ben bu arada teknolojiyim. Bir bölümde belki lav olabilirim yani. Bilmiyorum. Lav arkadaşlar eski güçlerden biri. Yani en güçlü güçlerden biri. En güçlü güçlerden zaman var. Kemik. Oha oğlum. Buz da varmış. Abi ben. Abi tamam doğru. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan sen, hayırdır oğlum? Nereye gidiyorsun bu? Bu kim? Kırarım ha böyle. Yürü git lan evimden. Yürü git. Arkadaşlar. Allah bölümü kurtarma. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar. Ben bu arada hesabımı belki kuzenime arkadaşlık isteği atabilirim diye. Buz abi gitsene bir ya sen. Var ya arkadaşlar aslında. Kötü. Diş mi yapacağım? Wow, süper kılıcım var benim. Oğlum tek atıyor adam. Var ya ben bir gelişeyim senin evine baskın yapacağım.
Karını, kızını, teyzeni yatakta pompalıyor. Neyse arkadaşlar. Yok değil mi? Yeah. Bara bara bara. Berry berry berry. Roblox açıl, Roblox, Roblox. Arkadaşlar bende Minecraft'ta var, mükemmel. Karakterim. Yine kuzenimin. Arkadaşlar bu arada Canım Ejderim serisini izlemediyseniz izleyebilirsiniz kanalıma girip altta profilime tıklayıp. Canım Ejderim serisinde hile yaptığımız için kamera arkası bitirdim ben seriyi. Ama arkadaşlar yeni bir seriye başlayacağız. Orada yaptığım kayıtlar olmadı diye yani birinci bölümü çekememiştim. İki tane ejderha aldım. Oyunun en nadir ejderhasını da aldım arkadaşlar. Yani arkadaşlar oyunun en nadir ejderhası. Kaç veriyor bu? 60'ta mı? Arkadaşlar Roblox'ta bu tür oyunları çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. 25 aboneyim arkadaşlar. 50 abone olduğumda yüzümü göstereceğim. 40 abone olduğumda da özel video çekeceğim. 40 abone özel. Hadi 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 hadi. Kuzenim kayıt açmayı unutmuş arkadaşlar. O yüzden de kayıt açmayı unutmuştu. O yüzden 51 saniye sonra açmış, 51 saniye olmuş. Aa, şu bırakıcıyı alalım sonra. Kaç veriyor? Uf, 75 veriyor. <clears throat> Arkadaşlar bunun ikinci bölümünü istiyorsanız abone olup like atın. Arkadaşlar buradan birilerinden güçler çalıp oyundaki tüm güçleri almak istiyorum şu an.
Şeytan kilidi mi? Şunu alalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şeytan küresi. Kötü flash. Kötü flash mı? Kullanayım bir bakayım. Mükemmel bir şey. Ya buz abi git ya. Kötü flash. Buz muydu lan o? Yani buz olduğuna eminiz inşallah. Neyse şu yetenek ikiyi de açayım. İkiz balon patlaması. Oo, mükemmel. Arkadaşlar bak, foton patlaması, ikiz foton patlaması bakın. Bekle. Foton patlaması, normal foton patlaması. Bu da ikiz foton patlaması arkadaşlar. Yani böyle güçlerim var teknolojide. Arkadaşlar ben eskiden Love'u bitirmiştim. Eskiden Love'la oynuyordum. Bayağı bir oynuyordum. Belki arkadaşlar zamanı da seçebiliriz. Teknolojiyi bitirdikten sonra. Arkadaşlar söz. Burada teknolojiyi bitireceğim. Bu videoda. Öbür videoda da Love'ı seçerim yani. Bunun öbür videosunda. Tamam, ikinci kat alalım. Yes arkadaşlar, ikinci kat. Merdiven 1000. Merdiven 1000 1000 1000 1000 1000. Hemen. Hemen de 2000. Bakalım üst katımız nasıl bir şeymiş. Var ya. Pardon arkadaşlar, düştüm. Büyük yetenek PD. Oo! Arkadaşlar bu ne? Yani bakın. Bak yetenek 3 23.000. Oyuna daha yeni başladık arkadaşlar. Evet. Alalım. Şöyle şöyle. Lan. Arkadaşlar ben geçen Love'da oynuyordum. Tamam mı arkadaşlar? Sonra ne olmuştu lan? Hatırlamıyorum da bakın. Bir tane şuradaki silah görüyor musunuz? Bakın. Bekleyin şöyle. Şöyle göstereyim. Bekleyin hatta durun. Bekle. Şöyle. Böyle değil de. Şunu seçelim. Bakın şurada. Bekleyin arkadaşlar. Donması gerekiyordu şeyin. Neyse. Kullanıyor muyum şu an?
Ha, şöyle fırçaya gir. Tamamdır. Bekle birazcık gidelim. Allah. Şurada bir şey olacaktı. Durun. Şuradan çıkalım biraz. Tamamdır. Ha. Şu an kimse kayıtta olduğumu bilmiyor. Roblox'taki kimse. Bakın şurada. İşte ben ona binmişken. Bekleyin arkadaşlar, bir daha çizeyim. Pek görünmedi. Şöyle. Bakın şuradaki küçücük bir şey var ya şu. Şurada. Ok yaptım. İşte ben onunla gezerken, yani gezerken değil de yani şey ne desem. Bekle durun arkadaşlar. Lavın gücünü kendisine kullanacağım. Yok, şeytandı galiba. Lan şeytan abi gelme. İkiz foto. Tek atarım lan söyleyeyim. Hayırdır oğlum. Lan yanlış şey çıkardım. Yapma lan. Lan yerine. Arkadaşlar bana tek atıyor. Kızlara şiddet. Pardon. Kız demişim. Bak bak. Pişt, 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 pişt. Senin kılıcın bende var oğlum. Ne yapıyorsan yap ya. Hayır. Olursam ne yapacaksın oğlum? Olmazsam ne yapacağım? Olmazsam ne yapacağım? Kesin ağzına sıçarım. Olmazsam. Arkadaşlar küfür ediyorum. Pardon. Büyük parça bilmem ne bilmem ne. Parça. Ha, buymuş. Arkadaşlar kaç veriyor? 7. Evet arkadaşlar çok az veriyor. Aynen aynen çok az veriyor. Çok az veriyor diyenler varsa, bu oyunu oynayanlar varsa yani arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atabilir. İsmi bekle, ismime bakayım ben. İsmimi unuttum. Bekleyin şuradan bakacağım. Çek şunu. Arkadaşlar ismim bakın şu JJWU91. Videoyu isteseniz durdurabilirsiniz yani. Sonra da şunu alalım. Roblox oynayabiliyorsanız da size Roblox şeyi öğretmişimdir. Çünkü yani Roblox yüklemeyi öğretmiştim birilerine. O videomu izlemediyseniz. Yani arkadaşlar izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Roblox nasıl yüklenir 2025. Videonun adı. Ya damlalık 2. Bakalım bu kaç veriyor? Az veriyor diyenlerin yaparım. Bayağı az veriyor. Aynen aynen aynen. Şimdi hop 31 bin mi? Arkadaşlar ben şimdi bitiririm ki bunu. Ben oyunu çoktan bitiririm. Neyse arkadaşlar oyunu bitireceğime söz vermiştim. Aa, Rebirth varmış la. Arkadaşlar Rebirth varmış. Tesla taret mi? Tesla. Tesla. Oo, bu ne lan? Güzel bir şeymiş. Bak arkadaşlar bunu gerçek hayatta birinin üstüne oturtacaksınız. Ana lav yok, şeytan oyundan çıktı. Kiralık mı?
Şeytan. Şeytan. Lan benim video.
Kiralık abi. Ya git.
Konuş artık.
Arkadaşlar Blox Fruit videoları da gelebilir.
Oğlum benim video 8. dakikada 8. dakikada falan servis konuyor. Video gösterilmiyor bile.
Çok şey varmış. Yörünge ne?
Videolarımı mı sileceğim?
Bilmiyorum.
Bunu biliyorsan bunu nasıl bilmiyorsun yavrum?
Şöyle sileceklerimizi.
Senin video bakayım açık mı hala?
Evet açık.
Oğlum benimki o kadar yüklenmiyor ama. O kadar konuşuyorum. Zor oluyor.
Evet arkadaşlar böyle bir şeyim var. Şöyle diş var.
Size hayır. Bak YouTube yapımcıları. Size bunu sokarım.
Tövbe estağfurullah.
Son hesabını bana ver.
Arkadaşlar kocaman şey yapmış. YouTube yapımcıları diyor.
Nasıl? Bakalım hesabında kim var?
Oo. Ay oğlum bu ne? Oha, teknoloji şeyine bak. Arkadaşlar teknoloji avatarı ha bu. Söyleyeyim.
Yani o kimin hesabını çalmış?
Şöyle zehirli kurşun alalım. Şöyle zehir bıçağını alalım. Alamıyorum. Basit yağmuru. Zehir.
Zehir bıçağı. Şöyle. Bak yeni avatar aldım.
Ya buradan geliyor biliyorum ben bunu.
Zehir akışı. Zehir akışı. Yes, zehir akışı. Zehir akışı. Uf, bu ne? Oy!
Oğlum bak erkek adam tek parayı açan nereye?
Asit. Asit yağmuru.
Ya benim videolar yüklemiyor.
Arkadaşlar asit yağmuru nereye, ben nereye gidiyorsam oraya geliyor.
Benim video yüklenmiyor.
Oha, paraya bak. Arkadaşlar bu ne? 173.000 param var.
Çok az oldu.
Arkadaşlar belki öbür videoda lavı bitirebiliriz yani. Lav olabilirim. Burada bitireceğim ben bunu. Söz yani kaç kere söz vereceğim bilmiyorum. Tesla taret. Bakın.
Arden ne diyor acaba ya?
Bu ne la? Oğlum mükemmel bir şeymiş.
Bu ne lan?
Bim'den Japon balığı aldım.
Bim'den Japon balığı. Bu ne lan?
Bim'den Japon balığı aldım. Bu neydi lan? Neyse Tes. Tes. Drink. Yörünge.
Efsaneyi açınca kim efsanevi açmak ister?
Efsane.
Ben de açmak istiyorum.
Bir dakika lan, bu zehir mi? Zehir mi lan? Benim.
Bak Arden tövbesi geçmez diyoruz. Hadi.
Ya oğlum sus.
Açmak istiyor musun efsane?
Ben açtım.
Evet.
Ben yükledim oğlum, ben az önce yükledim ya.
O zaman da üçümüz de açmak istiyoruz. O zaman siz ikiniz açlar zaten yapın. Ondan sonra ben. AFK la. Erdem AFK.
Göt AFK.
Videom burada. Ama çok hızlı, çok şey ya.
Hadi lan ben seninle yapalım.
Yörünge, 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 yörünge. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın sakın.
Ne oğlum? Ya bu yasak.
Bak.
Sayılmıyor.
Taş yaptım.
Bakın.
Hayır oğlum, o sayılmıyor. Böyle yaptın Allah Allah.
Abone olmazsanız çok kızarım bak.
Zaten yap.
Yo ben böyle yapıyorum.
Bakalım. DT1000 veriyor. DT1000. DT1000.
Ama
Oo bana ne?
Arkadaşlar bakın.
ya taş yapacağım.
Hayır.
Arkadaşlar bakın. Abone olmazsanız çok kızarım. Çok kızarım bakın.
Arkadaş sıra sende.
Doktor derim.
Sen de kafanla oynarsın.
Doktor derim bakın. Abone olmazsanız. Bakın.
Sen taş kağıt makas.
Arkadaşlar bakın doktor.
Oynamıyorsan efsane açmıyorsun biraz açın.
Ben kazandım ya, çocuk istemiyor.
Doktor derim.
Gel açayım ben.
Doktor derim bakın. Dok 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 doktor derim.
Oğlum ben
Ben yaparım, ver ben yaparım hemen. Ver ben yaparım. Daha maç kazanamıyorum oğlum.
tekrar oyna.
Hasar mı?
Doktor derim. Bakın hiper testim var benim. Hiper testim bakın.
Böyle şey var ya.
Size böyle yaparım.
Böyle oynamazsın.
Aa!
Nasıl yapacağım?
Tut tut bak doktor derim bakın abone olmazsanız.
Nasıl kızacaksın?
Abone olmazsanız.
Git evine mi gideceksin ama adamı?
Abone olmazsanız doktor derim bakın.
O kazı var lan bizim takımda. Bak.
Bakın bakın doktor derim. Dot.
Yeneriz. Yenemeyen.
2000 2000 2000 2000.
Nasıl tek başına hepsini indirdi ya.
Ya tut ya tut.
Sen lan.
Manone.
Lütfen.
Yok mamone.
Lütfen.
Yeah.
Hatırlıyor musun baba?
Mamone.
Sene
Hatırlıyor musunuz bizim babamız Deran'la benim babam Ayaz'ı dövmüştü.
bir
Nasıl hatırlasın mal?
Ne?
Daha bilmiyorlar Ayaz'ın kim olduğunu.
Ya size diyorum ben.
Hatırlamıyorum.
Geçen yıl.
geçen.
Suya falan fırlatıyordu.
Ama onlar nereden hatırlasın? Onlar görmedi bile.
Bunda çok kötü oynamadım kardeş.
Ya mal size diyorum ben size.
Ha. Mal dedeme bana, ben sana uçan tekmeyle giririm bak.
Hayır. Onu hiç pis demesin.
Üsünsü saat. Üsünsü saat. Üsünsü.
Hiç ölmedim.
<laughs> Hiç ölmedim diyor. Bu ilk defa öldü.
Hiç ölmedim deyince miras. Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba.
Bugün sizlerle birlikte bok oynuyoruz.
Arkadaşlar galiba. Sus!
Bağırma! Allah Allah!
Merhaba. Lala. Evet Arden. Biraz doğru söylüyor.
Susar mısın?
Susar mısın? Her gün senin taklidini yap.
Deren sen de sus harbiden ama. Deren sen de sus.
İksir peti. Süper tamlılık.
Çık çık.
Tuvar yedi tuvar. Ye ye ye.
Bak.
Ya ben niye buradan merdivenlerden iniyorum anlamadım ki ya.
He bu var. Bunu oynayalım. Şak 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 şak.
Üç defa daha mı
Ucularım bıksam
Ne oluyor
oynamıyor?
sak.
oğlum?
İki tane.
Kazanacağım.
Aynen.
Ama başka bir görev daha yapıyorsun.
Aynen.
Partinin görevini yaptım oğlum.
Desta.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Unutmayın. Sen bir sussan ben video çekiyorum. Sen daha çok sus.
Erdem şu videoyu artık kapatsan.
Sus. Ya oğlum ben bunu bitireceğim ya.
Ya sen bitirene kadar dünya patlar amına koyayım.
Şak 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 şak.
Erdem doğru söylüyor. Bir de sen onu bitirene kadar herkes ölür. Sen de ölür.
Ya sus.
Lan oğlum.
Lan ne oldu lan? Ya git. Şak.
Biz kebaptan ne?
Biz cebe gidelim. Böyle.
Kremi.
Tek tek. Uf, nereye fırladım lan? Uy. Normalde
Bizi geçti.
bu kadar
Acı bak nasıl oluyor?
fırlıyordum. Şimdi de bu kadar. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Buradan ya şu kestirmeden çıkmak istiyorum. Neyse arkadaşlar buradan çıkalım. Arkadaşlar ben öbürkü bölümde lav olacağım. Arkadaşlar yani sıkılmayın Roblox'tan. Roblox yüklemeyi de öğreteceğim. Yanlış oldu. Neyse bunu da koy. 100.000 veriyor. Ben oyunu bitirdim yani. Salak. Arkadaşlar ben oyunu bitirdim. Ben vallahi yani bunlar da oluyordu galiba. Bunlar da bitiyordu. Evet 1 milyon olmuş. Kesinlikle 1 milyon param yok arkadaşlar. Artem midir nedir? Bunun kaç parası var?
Erdem söz konuşmayacağız.
Ya gidin oğlum ya.
Söz konuşmayacağız.
Şöyle. Şöyle çatıyı alalım. Arkadaşlar son kat.
Aa.
Aa, gerçekten son kupa.
Arkadaşlar bitiriyorum.
Aa, çok tebrikler.
Yok değil yani.
Bir bok yaşandı herhalde.
Yok değil. Hayırdır oğlum sen niye benim çözümü çalıyorsun Derancık? Aynen konuşmayacaksınız. Gidin lan!
<laughs> Tutamadım kendimi. Pardon abi.
Abi kendi bana ben karşıdan daha geçtim lan. Abi benim peşimde sen abi.
Konuşmayacağız dedin sen.
Ben mi dedim oğlum? Ben dedim.
Abi
Deran'a diyorum zaten. Şöyle merdivenleri de alalım arkadaşlar.
biraz oradan çık. Çok kötü kokuyor.
Hava vuruşundan böyle bunu kullanacağım. Kime vursam? Tam şuraya vuracağım. Bekleyin lan. Acaba şey göndersem mi?
Boksu sıcak. Ankara sıcak.
Allah belanı versin.
Al sana şerefsizlik.
Eren götümü yemek ister misin?
Evet.
Sen de benim kakamı yemek ister misin?
Ya sözde konuşmayacaktınız.
Lafı sokarım öyle.
Arkadaşlar bakın şundan.
Şu Edgar'ıma bak.
Vuruyorum. Bak böyle.
Yaşar.
Böyle gidiyordum. Oyun tabi bug'a girmişti o zaman arkadaşlar. Böyle kendi yerime ışınlıyorum.
Ay Edgar'a ne oluyor?
Babaannem.
O ne lan harbiden ne oluyor?
<laughs> Abi cin mi yapıyor?
<laughs>
Olsam dövsem ders solo.
Bir dakika arkadaşlar, meydana atacağım. Bakalım gerçekten geliyor mu size?
Abi durdurdum. Kahraman.
Tam meydanın ortasında. Meydan.
Oha ben senden daha çok.
Geliyormuş.
Lan hala dönüyor. Dönmüyor.
Artem senin var ya yaparım ha seni.
Biraz bak. Edgar.
Ne bağırıyorsun mal?
Arden. Arden.
Son nefesini veriyor ya.
Evine geldi biliyor musun? Götüş.
Adam son nefesini veriyor mal. 2 3. Arkadaşlar bitirdim.
Oğlum lan. Brawl Pass'i alacağım artık.
Yes.
Oha lan parana bak. Bitirmedim.
Bir dakika.
Brawl Pass'i almazsam benim adım Deran değil. Almayacağım.
%97 mi?
Ve artık benim ismim hiç.
Allah dur. Aynen. Evet zaten senin ismin. Kes. Elma dün.
Oldu arkadaşlar.
O ve Rabbit at.
Bitti. Bitti. Rabbit atmayacağım. Bunlar böyle kalsın. Kaç dakika oldu lan? 28 dakikada bitirdim arkadaşlar. Dünya rekoru.
Aynen, dünya rekoru.
Yapma.
5 dakikada bitiririm ben bu oyunu.
En zor kardeşi.
Aa! Deren kesinlikle seni anneme söylemeyeceğim.
Çıkıra geldi.
Deren kesinlikle seni anneme söyleyeceğim.
Şöyle
Oğlum video çekin çocuklar o kadar böyle.
Tamam durun arkadaşlar. Bekleyin şöyle. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Mükemmel bir videoydu.
Ya kardeşim!
İkincisinde bence love yapacağım.
Arkadaşlar.
Love'ı bitireceğim.
Kaybettim.
Love'dan sonra belki zamanı bitiririm arkadaşlar. O zaman Cerenimo.